Kızı bulmadan dönersek biz biteriz. Uygar bizi bu ormana gömer.
Pilot bak.
Buyurun İlhan Baba.
Sözü fazla uzatmayacağım. Ben size yani Ali Hoca ile sana tamam dedim. Ama sonra çok düşündüm. Bu söz meselesi bitmiştir artık.
Baba?
E, İlhan ne diyorsun sen?
Kızım, sen kaçırıldıktan sonra ben her sabah kabuslar görerek uyanıyorum. İki dakika eve geciksen annen yüreği ağzında kapılarda bekliyor. Öyle değil mi Meral? Kızımız bizim için çok kıymetli pilot. Onun başına bir şey gelecek diye ödümüz kopuyor. Sen de bu konuda anlayış göster lütfen.
Anne sen bir şey der misin lütfen?
Şimdi ben... Ben ne diyeyim ki? Yani o gün ne çektiğimizi de bir Allah bir biz biliyoruz. Yani.
Anne sen de mi?
Benim lafım daha bitmedi.
İlhan Baba, e, artık kabus göreceğiniz bir şey yok. Ben eski hayatımı çoktan geride bıraktım.
Peki o hayatının seni geride bıraktığının bir garantisi var mı? Yok. Kızım kaçırıldı benim. Kızım kaçırıldı. Ben aynı kabusu bir daha yaşatmak istemiyorum aileme. Onun için de bu iş bitmiştir. Anlayışlı ol lütfen.
Baba sen neler diyorsun?
Ben diyeceğimi dedim.
İlhan Baba bakın ben... E...
Pilot, bu konuda kararım kesin. Üzerinde hiç tartışmayalım. Duygu'yla bir daha görüşmenizi istemiyorum.
Olmaz. Duygusuz yapamam ben, olmaz. Olmaz. Olmaz.
Bu söylediğin asla olmayacak baba, asla.
Kararım kesin kızım. Bu iş bitmiştir artık. Bir daha pilotla görüşmeyeceksin.
Öldüğün günden beri hep o gittiğin yerden beni izlediğine inandım. Yine beni izliyor musun anne? Yine beni izleyip duyduklarımla nasıl yüzleşeceğimi düşünüyor musun? Ben, ben nasıl yüzleşeceğim? Nasıl babama soracağım duyduklarımın doğru olup olmadığını? Korkuyorum. Korkuyorum. Duyacağım cevaplardan çok korkuyorum. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Sinan, Sinan. Bir haber aldın mı? Polis bir şey bulabilmiş mi anneciğim?
Yok anne. Ablamla ilgili hiçbir şey yok.
Biz nasıl bulacağız ablamı anne? Ne yapacağız ya? Anne nereye?
Ali'ye gidiyorum. Belki o bir şey bulmuştur.
Anne. Anne. Alo Zeynep.
Sinan. Ben çok kötüyüm.
Zeynep ne oldu?
Sinan ne olur gel. Sana çok ihtiyacım var. Lütfen buluşalım.
Tamam.
Kızım hala burada ne yapıyorsun? Yetmedi mi?
Ne yetmedi mi anne?
Kendini boş bir hayale kaptırman. Bak Ali yine o kızın peşinden gitti diyorsun. Dönmeyecek sana, anla artık işte. Kalk gidelim evimize.
Hayır anne. Benim öyle pes etmeye falan niyetim yok.
Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım.
Anne, babam ne zaman gelir?
Bilmiyorum oğlum. İnan ben de bilmiyorum.
Ama hiç yanımızda durmuyor. Hep işi var. Hep beni bırakıp gidiyor.
Anneciğim, inan mecbur olmasa seni bir dakika bile bırakmaz baban.
Geldi işte, babam geldi.
Alican dur.